Merhaba, iyi akşamlar. Hedef girişim günlük grafik. Şimdi hedef girişim yarının videosuydu. Bir üye arkadaşım istemiş. Ama bugün de biraz bir hareket var yukarı doğru. Şimdi bunu baştan söyleyeyim, bakın hedef girişimde en altta 2.38 civarını takip ediyoruz. Yani orası kopuyor mu kopmuyor mu? Mesele bu hedef girişimde. Yeni dip oluşuyor orası koparsa, ama hani bir zamandır da 2.50'leri zaten aşağı yönlü kıramıyor. Peki oraya gidiyor geliyor falan, çarpıyor marpıyor, tekrar bir şekilde yukarı gidiyor hedef girişim. Piyasa pek satımkar değil 2.50'nin altına. Da burada tabii en dip gene doğrusu şeyi kabul etmek. Onu söyle, 2.37'yi kabul etmek doğrusu. Fakat hani kapanışlar itibariyle baktığınız zaman yani 2.50'nin altı da pek yok. Buradan aşağı herkesin eli korkak. Piyasanın eli korkak. Satıcı yok çok fazla. Tekrar yukarı doğru toparladı. Bir geçen sefer bir gelmişti. Oradan bir trend çizgisi çekmiştik zaten. Şimdi şunu uzun uzadıya anlatmayayım da bir de bu trend çizgilerinde şey var. Düşen trend çizerken hani böyle çok dik akımlar falan başladığı zaman 3 tane trend çizgisi kırılması beklenir. Ondan sonra bu şişede örneği vardı bunun. Şimdi tarihini hatırlasam söylerdim videoyu da. Şu an hatırlamam mümkün değil. Yani A, B, A noktası tepe oluyor. A, B, A, C, A, D diye 3 tane çekersiniz. Bu üçüncüsü kırıldığı zaman genellikle yukarı biraz daha hareket olmaya başlar, hızlanabilir. Burada aslında o türden bir şey görüyoruz. Yani bir AB çizsek burada, yani A'dan B'ye şöyle bir çizgi çizebiliriz. Bakın şöyle bir trend çizgisi çizeriz. Kırılmış olur. Bu AC yani bir geçmeye uğraşıyor. Yani bir yükselmeye uğraşıyor. Buradan kopar da kırarsa 2.88'e doğru AC kırılmış olur. Bir de AD olursa arkasından üçüncüsü de AD olur. Yani AD'nin nereye geleceğini görürüz tabii o zaman. Dolayısıyla yani hedef girişim buradan devam ederse 2.88 ve 3.15 üstüne artık bunlar kırılmış olur ve yukarı doğru 3.46'ya tekrar bir adım beklenebilir buradan. Direnç olarak tekrar söyleyeyim 2.88 geçilirse 3.16 civarları, geçilirse de 3.46 yukarıda zaten onun yeri çok net. Biraz bir zorlamış yani ortalamanın üstüne bir kuruş iki kuruş üstüne kapanış yapmış. Çok önemli mi? Yani çok önemli değil. Kalkıp da buna kırdı gitti coştu falan hani tek mumla bugünün kapanışıyla bunu söylemek çok zor. Ama nette bir alıcı tavrı görüyoruz bugün özellikle. <clears throat> 4.17 yapmış artı. Biraz da hacimli gelmiş. Fena değil hacmi ki şu alandaki tüm sıçramalarında hacimli yaptı. Hedef girişim yani tekrar salsa bile aşağı yönlü bir hareket etse bile bakın hacimli yaptı. Bir demek ki diyorum işte bir alıcı bir piyasa var burada sıkı tutan. Ona işaret ediyor. Baktığınız düşündüğünüz zaman üstüne.
53 RSI güçlenmeye çalışıyor. Yani fena bir RSI değil 53 RSI. Tabii 60'ın üstüne bir RSI tekrar görürsek bir bakarız şu kısım gibi kopar mı kopmaz mı? O belli olur. Hatta aslında 55'i geçtiği zaman güçlenmeye başlar yavaş yavaş ama 60'ın üstünde iyice güçleniyor senetler. Geçen sefer de oralardan bir yerden salmıştı. MACD tekrar al kesti burada bugünkü hareketiyle beraber. Bunlar olumlu, yani olumlu bir tablo yapmaya çalışıyor. En azından göstergeler olumlu. Fiyat adımı henüz böyle çok olumlu bir şey demesek de en azından bir alım, bir ticaret görüyoruz hedef girişimde. Umarım onun da devamı gelir. Herkese iyi akşamlar.